Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun muhteşem, yepyeni, en özel, en güzel görüntülerini, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yakın arkadaşının en güzel gününde her zaman olduğu gibi yanında olan ve güzel bir partiden özel paylaşımlar paylaşan Sıla Türkoğlu'nun bu muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.